Şimdi bütün bunları senden dinleyince yapay zeka ilkinde çok önemli katkılar sağlıyor. Geçmişteki verileri analiz ederek önümüze senaryolar koyuyor ama duygusal zeka insanda çok güçlü.
Doğru.
Aynı zamanda deneyim sahibi olmak da yine bizlere düşüyor. Hal böyle olunca o analitik düşünmede yapay zekayı da etkili kullanıp diğer ikisini de üstüne koyduğumuz zaman aslında yolumuza güçlü bir şekilde devam etmek mümkün.
Kesinlikle öyle.
Süper. Şimdi karar alırken tabii ki düştüğümüz bazı tuzaklar da var. Yani bunlar kanıksanmış tuzaklar. Bu tuzakları senden duyabilir miyiz? Yani etkili karar alırken en çok düşülen tuzaklar neler?
Şimdi bu tuzakları da ikiye ayırmak lazım. Bir tanesi bilinçli tuzaklar, bazıları da bilinç dışı tuzaklar. Ne demek bu? Bilinçli tuzaklar aslında hepimizin bazen de hani kısa yollar bularak gittiğimiz tuzaklar. Birazdan açacağım. Bazıları ise bilinç dışı bizim için hazırlanmış tuzaklar. Biraz oradan başlayayım isterim. Özellikle alışveriş deneyimi hepimizin hani karar verme aşamasında gün içerisinde sayısız kere maruz kaldığımız bir durum. Hani kendimize bir kıyafet almaktan tutun da işte kullandığımız bir teknolojik aletin satın almasına kadar gidin. Özellikle bugün sosyal medyada veya fiziki mağazalarda veya işte dijital platformlarda sürekli bir indirim, sürekli şuydu bu oldu, üzeri çizilmiş rakamlarla aslında bizi böyle bir işte çengel tuzağı veya çapa tuzağı dediğimiz bazı rakamlarla bu işi normalleştirip ama bu bundan daha uygun fiyatlı veya bu bundan daha iyi bir seçenek şeklinde yönlendiren tuzaklar hayatımızda. Bu tuzaklar sadece alışverişte değil, hayatın her anında var ama bunlar bizim özellikle fark etmemiz gereken, fark ederek belki de kararlarımızı daha doğru vermeye kendimizi yönlendirebileceğimiz tuzaklar. Bunlar dediğim gibi dışarıda bizim için hazırlanmış tuzaklar. Bu tuzakları bir kenara koyalım. Çünkü bunlar gün sonunda her satışçının, her pazarlamacının bazen de mecbur kaldığı tuzaklar. O yüzden bunları yok sayamayız. Ama benim odaklanmak istediğim konu bambaşka. Benim odaklanmak istediğim konu kişinin kendi bilinciyle aslında düştüğü tuzaklar. Ne demek bunlar? Bir örnek üzerinden gidelim İnan. Mesela senin yönetici olduğun bir toplantıda bir karar alınması gerekiyor ve bu toplantıda alınması kararla ilgili senin kafanda çok net bir plan var. Sen diyorsun ki bu işi A firmasıyla yapmak istiyorum ben. Ama takımın ne karar vereceğini de bilmiyorsun. Ama sen yöneticisin. Bu toplantının senin istediğin gibi hızlı bir şekilde tamamlanmasını istiyorsan ne yaparsın?
Doğrudan kararı açıklarım yani ben hani kendime özel bunu söyleyebilirim yani.
Değil mi? Yani
Onların görüşünü sormadan direkt kendim kararı açıklarım. Böyle olacak derim.
peki bu iş dünyasında sence ne kadar oluyordur?
Çok sıklıkla oluyor maalesef.
Çok sık.
Yani yönetici sanki her türlü karara alması gereken bir konum olarak da kendisini görüyor maalesef.
Çok da normalleştiriyor değil mi?
Evet.
Aslında bu bir karar tuzağı baktığın zaman. Buna hipo tuzağı diyorlar. Hipopotamın aslında kısaltması. Yani aslında hipopotamın büyüklüğünü düşün. Hani iş dünyasındaki o rolün büyüklüğünden geliyor. Eğer o kişi ilk konuşursa ve kendi kararını net bir şekilde ortaya koyarsa Ekibin geri kalanı çoğunlukla sessiz moda geçiyor ve kararı desteklemeye başlıyor. Doğal olarak o karar o kişinin verdiği tarafta gidiyor ve farklı kişilerin görüşlerini duyamadığı için kişi, yönetici belki de sadece kendi kafasında olan kararı aldırıyor ve sonrasında belki de firmanın çok büyük zarar etmesine de sebep verebiliyor. Bu bir karar tuzağı. Başka bir karar tuzağı ne olabilir? Kişi eğer çok fazla aşırı özgüvenliyse, ben her şeyi bilirim noktasındaysa başkalarının işte o şeytanın avukatlığı yapmasına da izin vermiyor. Yani çok bir eşiniz, dostunuz, ya sen bu konuda böyle düşünüyorsun ama bak farklı farklı fikirler de var, farklı farklı yöntemler de var gibi sözlerini bile duymazdan geliyor. O aşırı özgüven ve kendisini hani her şeyi bilen noktaya konumlamak yine kişiyi karar tuzaklarına götürebiliyor. Üçüncü ve belki de yine bunlara benzeyen başka bir karar tuzağı da özellikle ekip içerisindeki farklı görüşleri, farklı ne diyelim yorumları duymamaya yönelik onları baskılama tuzağı. Yani burada da işte yine özellikle toplantı örneğinden de gidebiliriz ama özellikle toplantı haricinde de kişi kendi fikrinin dışındaki kişileri dışlıyor. Onların seslerini duyulmaz kılıyor. Doğal olarak da onlar da bir süre sonra kendi fikirlerini söylememeye başlıyor. Buna yönelik en güzel örneği aslında demin sana verdiğim, sorduğum sorudan da hareketle ben Ford'dan duymuştum. Senin de daha önce geçmişte tecrüben olan bir firmada. Özellikle üst düzey yöneticilere verilen bir eğitimde şu söyleniyor. Diyorlar ki eğer bir toplantıya girdiğinizde bir karar alınacaksa önce stajyerlerden başlayın fikir almaya. Yani o konuda en az tecrübesi olan ama dışarıdan gelip hani farklı görüşlerini ortaya koymak konusunda daha cesur olabilecek kişilerin önce sesini duyurun. Böylece aslında kıdem arttıkça kişilerin çünkü o hem firma içerisindeki o standart varsayımlarını en azından en az sergileyecek kişilerin fikirlerini duyabilirsiniz diyor. Bir yönetici olarak da bu toplantının başındaki kişiyseniz de fikrinizi en son söyleyin. Diyorlar ki böylece kişileri de baskı altına almayın.
Süper, süper.